Merhaba sevgili dostlar, yeniden Doğuş Danışmanlığı'na hoş geldiniz. Bugünkü kolektifimiz sizin kalbinizi paramparça eden o kişi size ne söylemek ister? Onun zihninden size sesleniyoruz. Evet, size der ki, kendi ilerimi düşünerek sana ölçülü davrandım. Özellikle ihanet ettim, hileler yaptım. Yeri geldi sana iftira dahi attım. Kurnazlıklar yaptım, seni şaşkına çevirdim. Endişelerde bir başına bıraktım. Seni çevrene utandırdım. Depresyona soktum, seni sorularla bocalattım durdum. Seni hep yanlış hedeflere yönlendirdim. Bundan sebep planlarını hep bozdum. Sen başarı beklerken başarısız olmanı sağladım. Seni bitirmek için elimden geleni yaptım. Sürekli kötü haberler verdim. Şiddetli üzüntü çekmene, hatta krize girmene sebep oldum. Herkesin seni kınamasını sağladım. Engellerindeki güç bendim. Çatışmalara çektim seni. Oldukça da iftira attım. Ayrıca hastalandırdım seni. Geleceğini göremez hale getirdim. Sırlar ve gizem dolu gelecek oluşturdum. Geçmişteki hatalarımı kasti olarak tekrar tekrar yaptım. Varyantlarını ve benzerlerini yaparak ilişkimizin bozulmasını sağladım. Yıkımlar yaptım. Senin onurunu yerle bir ettim. Rezillik çıkardım. Gitmen için bunların hepsini ben bilerek yaptım. Hayal kırıklığına uğrattım seni. Umutsuzluğa düşürdüm. Başarısız oldukça, sen başarısız oldukça ben haz aldım. Senin mutlu olmanı istemedim. Hatta ölmeni dahi istedim der arkadaşlar. Ne diyebiliriz? Allah beyşerini versin diyebiliriz arkadaşlar. Evet, aklınızdaki, kalbinizdeki, sizin kalbinizi yarım bırakan, kırıp yerle bir eden, neden, neden, neden diye defalarca kendinize sorduğunuz sorunun cevabı onun zihninden budur arkadaşlar. Üzerinize uyduysa aldım kabul ettim diyebilirsiniz. Uymayanları sevgiyle evrene gönderebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Lütfen Otello narsistleri hayatımızdan çıkartalım. Sizleri çok seviyorum. Her daim aşk dolu, sevgi dolu, huzur dolu, mutlu günler sizinle olsun. Hoşça kalın.